Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıflarda konu tekrarına başladık. Birinci ünitemiz Friendship'ti. Friendship konusunu bitirdik ve şu an ikinci ünitemizdeyiz. İkinci ünitemizin ismi ise Teen Life, Genç Hayat ya da Genç Yaşam. Şimdi e, bu konuyla ilgili present, simple present tense vardı. Geniş zaman. Geniş zamanı anlattım size. E, he, she, it şahıslarında fiilimiz s takısı alacak. Ama I, you, we they'de fiillerimiz verb e, S, S veya E S takısı alır. Ama I, you, we, they'de fiilimiz yalındı arkadaşlar. Verb yalın halde, yani birinci halinde. Şimdi buna göre bazı sorularımız var. Örnek sorularımızı çözelim arkadaşlar. Orhan ve Veli arasında geçen bir diyalog. E, Ferdi'nin Orhan ve Ferdi arasında geçen bir diyalog. Orhan, e, Ferdi bir soru sormuş ve Orhan cevap vermiş. Ne demiş olabilir arkadaşlar? Mostly rock, rap and jazz demiş. Çoğunlukla rock, rap ve jazz. Sen ne tür müzikleri seviyorsun veya ne tarz müzikler dinliyorsun demesi gerekir. Bakalım. E, choose the best option to fill in the blank. Yani boşluğu doldurmak için en uygun seçeneği seçin demiş. What kind of music do you like listening to you? Yani dinlemekten hoşlan, ne, tür, ne tarz müzikler dinlemekten hoşlanırsın? Bu olabilir mi? Olabilir. Do you like jazz? Jazz müzik dinlemekten hoşlanır mısın? Bunun cevabı yes, I do veya no, I don't şeklinde olurdu. Dolayısıyla bu B şıkkı olamaz. Listens, Lis, e, let's listen classical music. Haydi klasik müzik dinleyelim. Tabii ki bu da olmaz. O zaman haydi demesi lazımdı. Shall we buy C D for listening? Dinlemek için C D alalım, alalım mı dinlemek için? Bu da olmaz. Alın mı elim mi şeklin e, görevini yapıyordu biliyorsunuz shall. Haydi şunu yapalım. Ya da şunu C D alalım mı? Dinlemek için C D alalım mı? Bu da değil. O zaman sen ne tarz müzikler dinlemekten hoşlanırsın? Genellikle rock, rap ve caz müzikten hoşlanırım demiş. İkinci sorumuza bakalım. Nazlı ve Fazlı arasında what time demiş bla bla. She usually goes at half past eight. Yani saat sabah A M sabah sekiz buçuğu belirtiyor. O zaman she dediğine göre bayan olması gerekiyor bizim buradaki şahsımızın, öznemizin. Ee, en uygun seçeneği seçelim. Do you sleep? What time do you sleep? Sen ne zaman uyursun? Bu I şeklinde cevap verirdi. Sen ne zaman sorduysa, sen ne zaman uyursun şeklinde bir soru sorsaydı öznemiz I olurdu. Bu yüzden bu olamaz. What time does Ayşe go to work? Ayşe işe ne zaman gidiyor? Gider her gün. Bakın geniş zaman bu. Ayşe she olduğu için evet doğru cevabımız bu. Ama diğer şıklara da bakalım. What time does Melih have breakfast? Melih, Melih ne zaman kahvaltı yapar? Melih he'dir, yani erkek olduğu için he'yi kullanırız. What time he What time do they leave from home? Onlar evden ne zaman ayrılırlar? Ne zaman e, uzaklaşırlar? Leave burada onlar they çoğul olduğu için E, bunu da kullanamayız. O yüzden bizim şahsımız yani Ayşe she ile uyumlu. Ayşe işe ne zaman gider? O genellikle sekiz buçukta işe gider şeklinde. Beşinci sorumuza bakalım. Diğerleri prefer'lar var arkadaş soru sorularda. Tercih etmekti. Bunu anlattıktan sonra e, tekrar edeceğim sorularımızı. Şu an beşinci soruya geçtim. My brother and sister. Abim, benim erkek ve kız kardeşim demiş. İzmir'de yaşıyorlar. Bakın, yaşıyorlar. Geniş zamanda bunlar çoğul olduğu için live olabilir. Çünkü living şimdiki zaman. Lives tekil olsaydı bunlar şu anda iki kişi oldukları için yani bunlar they. O yüzden S takısı almayacak. Lived de geçmiş zaman olduğundan dolayı past tense. Bu yüzden sadece live uygundur. İzmir'de yaşıyorlar. My brother is an engineer. Bir mühendis. Benim erkek kardeşim bir mühendis, engineer. O zaman he in a factory. O çalışır. O bir fabrikada çalışır. Works tekil olduğu için. He is very successful. Çok başarılı. My sister is a nurse. Benim kız kardeşim bir hemşire. He, she helps needy people. İhtiyacı olan insanlara yardım eder. Helps. Bakın bunlar tekil şahıs olduğu için ikisinde de works ve helps'teki S eklerini, S takılarını aldılar. Cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Şimdi burada bir parçamız var. altıncı ve yedinci soruyu buna göre cevaplayacağız arkadaşlar. Meliha always gets up at half past eight demiş. Yani Meliha daima sabah sekiz buçukta kalkar sabahları. He usually has breakfast at quarter past nine. Yani sabah dokuz çeyrekte kahvaltı yapar genellikle. She likes eating onion. O neyi sever? Soğanı, peyniri ve domatesi sever. Şurası he değil she olacak. Çünkü Meliha kız ismi, yanlışlıkla burası he yazılmış. She goes to school by bus every morning. Her gün okula, her sabah otobüsle gider. She usually does her homework with her father. Genellikle ödevlerini babasıyla yapar. She never watches T V. Asla televizyon izlemez. She often goes to bed early. Ve yatağına erken gider. Sık sık yatağına erken gider. Yani genellikle erken yatarmış. What time does she get up? O ne zaman kalkar? Meliha sleeps demiş. Bakın sleep uyur. Gets up at Half past eight değil mi? Saat sekiz buçukta uyanır demişti. Hemen cevabımızı işaretliyoruz. Bu okula gitmekten bahsetmiş. Burada da kahvaltısından bahsetmiş. Yedinci sorumuza bakalım. What do you think about Meliha? Meliha hakkında ne düşünüyorsun? She usually does her homework with her father. Genellikle o ev ödevini babasıyla yapıyor. She likes watching T V in the evening. Akşamları televizyon izler mi? Hayır, izlemez demişti. Asla, never kullanmıştı. She never goes to bed early. Asla erken yatmaz. Hayır, tam tersi erken yatar. Yatar. Bakın, she often goes to bed early demişti. She doesn't like eating cheese. Pe-, e, peynir yemeyi sevmez demiş. Hayır. Bundan da o kahvaltısında domates, peynir ve onion, soğan yemekten hoşlanır demişti. Peki o zaman zeytin, pardon. Evet, e, soğan arkadaşlar, onion. Şimdi yedinci sorumuz. Evet, yedinci sorumuza A diyoruz. Çünkü she usually does her homework with her father. Babasıyla genellikle ev ödevini yapar. Doğru cevabımız da bu. Şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Ee, daha sonra usually, always, never konularına devam edeceğiz. Tamam mı? Şu an burada bırakalım. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.